Bu dersimizde Photoshop programında duran nesnelere hareketli görünüm verme efektini anlatacağız. Öncelikle çalışacağımız resmi açalım. Örnek layer'ımızı kopyalama yöntemiyle çoğaltalım. Bu kopya layer'ımıza Filters menüsünden Blur, Motion Blur efektini uygulayalım. Angle değerini üç, Distance değerini de on beş ile yirmi arasında bir değer olarak belirleyelim. Üstteki layer'ımıza Layer penceresinin altında bulunan ikon yardımıyla Add Layer Mask ekleyelim. Foreground rengini siyah olarak belirleyip Soft Brush yardımıyla hareket vermek istediğimiz yerleri hafifçe boyayalım. Bu işlemi çalıştığımız resmin özelliğine göre hareket kazandırmak istediğimiz nesnenin hareket yönüne göre yaparsak daha iyi sonuç alırız. Örneğin bu resimde aracın arkası, tekerlekleri ve arka fonu üzerinde hareket görünümü olmasını istediğimizden diğer yerler üzerinde çalışalım. Aracın yeni görünümünü resmin eski haliyle karşılaştıralım. Özlem Temelli.